Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez.
Sahipsiz vatanın batması haktır. Sen sahip çıkarsan bu vatan batmayacaktır.
Hadi gel yıkalım şu Süleymaniye'yi desen, iki kazma kürek, iki de ırgat gerek. Ancak, hadi gel yapalım şunu geri desen, bir Sinan bir de Süleyman gerek.
İz bırakanlarla senin aranda basit bir fark var sadece. Onlar ömür boyu gayret ediyorlar, sen ömür boyu hayret ediyorsun.
Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırtmasın.
Bil ki bir mezar taşıdır insanda yarına kalan. Ve unutma onu da başkası yaptırır, gerisi yalan.
Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana arşını açmış duruyor peygamber.
Cehennem olsa gelen göğsümüzle sen diyoruz. Bu yol hak yoldur ki dönmek bilmeyiz yürürüz.